Selam sevgili dostlar. Aile içindeki huzursuzlukları iyileştirme çalışması. Öncelikle Ya Vedud, Ya Selam, Ya Mecid, Ya Halim, Ya Latif esmalarımızı aklımıza geldikçe yedi ya da on iki kez zikredebiliriz. Ardından Yüce Rabbim ailemi sevgi, barış ve huzur ile kuşat. Kalplerimizi birbirimize yakınlaştır. Aramızdaki her türlü anlaşmazlığı ve uzaklığı gider. Gönüllerimizi huzurla doldur. Sonra gözlerinizi kapatın. Derin bir nefes alın. Aileniz için huzur, barış ve sevgi niyetinizi içinizden geçirirken bu niyeti kalbinizde hissedin. Ve kalp merkezinden o ışığın sevgiyle, huzurla evinizin her köşesine ve aile bireylerine gittiğini hayal edin. Onları tek tek karşınızda görün. Gülümseyerek, teşekkür ederek birbirinize bakıyorsunuz. Aile olmanın ne kadar değerli olduğunun bilincindesiniz. Aileniz içinde huzur, anlayış, sevgi ve şifa var. Aynı zamanda lütfen evinizi düzenli ve temiz tutun. Düzenli bir ev ve temiz bir ev, evin enerjisini arttırır. İnanın iletişimi güçlendirir. Ayrıca özel zamanlar belirleyin. Bir araya gelin ve o özel alanlarda sevdiğiniz şeyleri yapın. Ve lütfen, lütfen her fırsatta birbirinize teşekkür edin. Ve ne kadar şanslı olduğunuzu hatırlayın. Güçlü bir bağ kurmak mümkün. Hadi şimdi yapın.